Merhabalar. Kümbet Köyü'ndeyiz. Uzun süredir beklemekte olduğumuz kar yağışımız şu anda başladı. Kar çiğnemek isteyen bütün misafirlerimizi Kümbet'e bekleriz. Kümbetimizin bu güzelliklerini herkesin görmesini istiyoruz. Kümbet'in vatandaşları olarak da zaten kış hazırlıklarımızı yaptık. Gelen misafirlerimiz için de hazırlıklarımız mevcut. Daha iyi gelen misafirlerimizin rahat bir ortamda eğlenmelerini sağlamak için elimizden geleni de yapıyoruz. Çok güzel bir ortam. Herkesi bekliyoruz.